Yıl 1071. Anadolu'nun kaderini değiştirecek bir savaşın ayak sesleri Malazgirt Ovası'nda duyuluyordu. Selçuklu Sultanı Alparslan ordusuyla Bizans'a karşı tarihi bir mücadeleye hazırlanıyordu. Bir tarafta hızlı ve çevik Selçuklu süvarileri, diğer tarafta İmparator Romen Diyojen komutasındaki dev Bizans ordusu. İki büyük güç tarihe kazınacak bir hesaplaşmaya doğru ilerliyordu. Savaş sabahı Alparslan askerlerini topladı ve şöyle dedi: "Ben Allah'a ve sizlere güveniyorum. Şehit olursam kefenim üzerimdedir. Zafer bizim olacaktır." Bu sözler orduya büyük bir moral verdi. Selçuklu okçuları öne çıktı. Bizans ordusunu ok yağmuruyla yavaşlattı. Türk süvarileri vurkaç taktikleriyle Bizans'ı şaşırtıyor, savaşın temposunu belirliyordu. Öğleden sonra Selçuklu birlikleri planlı şekilde geri çekilmeye başladı. Bizans bunu gerçek bir kaçış sandı. Düzensiz şekilde ilerleyen Bizans ordusu farkında olmadan tuzağın içine girdi. Tam o anda Alparslan emri verdi. Selçuklu birlikleri sağdan ve soldan hızla kapandı. Hilal şeklindeki düzen bir anda kapanarak Bizans ordusunu kuşattı. Bu hamle savaşın kırılma noktasıydı. Bizans askerleri panik içinde dağıldı. Ağır zırhlarıyla hareket edemeyen Bizans birlikleri Selçuklu süvarilerinin hızlı saldırıları karşısında dayanamadı. Savaş artık Selçukluların kontrolündeydi. Akşama doğru Bizans tamamen çöktü. İmparator Romen Diyojen yaralı halde Selçuklu askerlerince esir alındı. Bu Bizans tarihinde büyük bir kırılmaydı. Alparslan imparatoru huzuruna aldığında şöyle dedi: "Hükümdarlara kötü muamele etmek bizim töremizde yoktur." Bu söz zaferin büyüklüğünü ve Selçuklu adaletini gösterdi. Malazgirt zaferi ile Anadolu'nun kapıları Türklere kesin olarak açıldı. Bu sadece bir savaş değil, bir dönüm noktasıydı. Türklerin Anadolu'ya yerleşme süreci hızlandı ve tarih sonsuza kadar değişti.